Haftanın haber bülteniyle karşınızdayız. iki bin yirmi üç yılının en çok konuşulan Avrupa şehirleri listesi açıklandı. Londra'nın birinci, Paris'in ikinci ve Madrid'in üçüncü olarak beş senedir zirvede olduğu listede geçen sene altıncı olan İstanbul bu sene dördüncülüğe yükseldi. Çinli aktivist ve sanatçı Ai Weiwei'in altı yüz elli bin parça Lego'dan oluşan Water Lilies adlı eseri Londra Design Müzesi'nde sergilenecek. Sanatçının bugüne değin yaptığı en büyük Lego çalışması olan eser tam on beş metre uzunluğunda. Çığın ortasında bir sergi. Sanatçı Olafur Eliasson'a ait The Curious Desert sergisi, sanatçının Körfez bölgesindeki ilk kişisel sergisi oldu. Sergide sanatçının Katar Ulusal Müzesi'ndeki çeşitli çalışmaları ve enstalasyonları yer alıyor. Güney Kore'nin başkenti Seul'da iki bin yirmi beş yılına kadar dev bir dönme dolap yapılması planlanıyor. beş yüz doksan feet uzunluktaki yapının günde on bir bini aşkın turisti ağırlaması ve kuzey ile güney arasındaki birliği teşvik etmesi amaçlanıyor. Fransa menşeli Centre Pompidou, Suudi Arabistan'da da çağdaş bir sanat müzesi açacak. Müzenin gelişmekte olan El Ula bölgesinde yapılması planlanıyor. Gelelim son haberimize. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi, bölgede yakın zamanda meydana gelen sel felaketinden etkilendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Göbekli Tepe, Sefertepe, Sayburç, Harran Ören Yeri, Şanlıurfa Kalesi gibi arkeolojik alanlarda herhangi bir sorun yaşanmadığını ifade etti. Ancak Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi Bodrum katı ve Halepli Bahçe Mozaik Müzesi Bodrum katlarının selden kısmen etkilendiğini dile getirdi.